Alaska'da ayda 5000 dolar cebine para koymak ister misin? Bu videomuzun konusu Alaska arkadaşlar. Biliyorsunuz yorumlarda defalarca defalarca geldi. Ben de söylemiştim zaten. Eyaletlerin hepsine değinmeye çalışacağım. Çünkü YouTube'da bu konularla ilgili bir eksik olduğunu fark ettim. Evet, belli başlı eyaletlerle ilgili çok güzel bilgiler var ama belli başlı eyaletler hakkında da hiçbir bilgi yok. Bunun başlangıcını Alaska ile yapacağım. Daha açıklanılası ve yorumlarda daha kitlesine özel olarak cevap vermek istediğim için videoları tek tek çekmek istiyorum. Özellikle de belli başlı eyaletlerde bayağı etkileşim oluşturacağını düşündüm. Çünkü buraya gelmeden önce, daha doğrusu Green Card bana çıktıktan hemen sonra eyalet için özel özel araştırmalar yapmıştım. Oranın yerli kişileriyle konuşmuştum. Oraya bir kez olsun gitmiş kişilerle konuşmuştum. Bu konularda en azından yorumlarda birleşiriz ve farklı kişilerle etkileşim ağı oluşturup gitmek istediğiniz eyalete daha emin şekilde gidersiniz. Eyaletler serisine giriş konuşmamızı da yaptık. Şimdi akıllarda tek soru, niçin ben Alaska ile başlıyorum? Alaska ile başlama sebebim aslında benim buraya gelmeden önce ilk 5 eyaletimin arasında olması. Alaska'da ciddi şekilde paralar yapılabiliyor. Onun dışında benim dayım bundan yaklaşık 15 yıl önce Work and Travel programıyla Alaska'ya gitti. Orada da bazı tecrübeler yaşadı ve bana anlattı. Ben de biraz oradan yola çıkarak ve daha sonra ben buraya gelmeden önce dedim ya 5 eyaletimden bir tanesiydi. Kendim özel olarak araştırmalar yaptım Alaska hakkında. Bu videoda da size olabildiğince şeffaf şekilde sayılarla ve yerlerle, şirket isimleriyle örnekler vereceğim. Baştan söyleyeyim, hiçbir reklam anlaşması tabii ki yok. Keşke balık şirketleri bize reklam olsa ama öyle bir şey yok. Şu an sevdiğim bir parktayım. Burayı beni Instagram'dan takip edenler de bilir. Şuraya da Instagram'ımı koyacağım. Dilerseniz başlayalım. Şimdi Alaska'nın şöyle bir güzelliği var. Konaklamaya para vermiyorsun. Yemeğe para vermiyorsun. Sadece çalışıyorsun ve çalışıyorsun ve çalışıyorsun. Neden 3 kere vurguladım? Çünkü şirketler genellikle en azından 14 saat, 16 saat, hatta bazen 18 saat çalışan işçi istiyor arkadaşlar. Tabii bunun overtime'larını da size fazlasıyla veriyor. Ücretlere geleceğim ama onun öncesinde Alaska'ya gitme yolundan bahsedeceğim. Buradaki asıl önemli nokta yine her yerde olduğu gibi kalıcı oturumunuzun ya da Amerikan vatandaşlığınızın olması lazım. Bunu sakın unutmayın. Yani Alaska Amerika'nın bir köşesi, kimse umursamaz falan asla böyle düşünmeyin. Önemsiyorlar. Her yerde önemsiyorlar. Buna dikkat edin ve şirketlere nasıl ulaşacağınıza geleyim. Kesinlikle Instagram kullanarak ulaşabilirsiniz. Çok hızlı şekilde ben 24 saat içinde cevap almıştım. Çünkü dedim ya bir zamanlar ben bunu gerçekten düşünüyordum. Yazın belli dönemlerde sezon oluyor çünkü.
Örneğin Şubat ayından, daha doğrusu Mart ayından Eylül ayına kadar iyi bir olay oluyor. Özellikle de Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında çok fazla aktiflik durumu oluyor. Yani para yapmanızın asıl mümkün olduğu ay bu Mart ayından Eylül ayına kadar olan süreç oluyor. Geri kalan süreçlerde tabii ki yine işlemeye devam ediyorlar ama balıklar az olduğu için de işçileri daha az tutmaya çalışıyorlar. Ben bu 6 aylık süreci ele alarak Türkiye'de okuduğum mekatronik mühendisliğine hem devam edip hem de arada buraya gelip tekrardan geri dönmeyi düşünerek buradaki 5 yıllık sürecimi tamamlamayı düşünmüştüm. Ama sonrasında buradaki okul olayları vesaire her şeyi değiştirdi tabii. Ayrı bir videonun konusu. Bu kısmı söylemeyi unutmuşum, o yüzden buraya kesip aldım. Instagram'da şirketlerle iletişime geçtikten sonra sizin bilgilerinizi istiyorlar. Özellikle de çalışma vizenizle ilgili durumları öğrenmek istiyorlar. Bu Skype canlı video görüşmesi olumlu şekilde ilerlerse sizin tüm uçuş masraflarınızı Amerika içinde karşılıyorlar. Yani öyle de bir kolaylığı var. Ayrıca giyimle ilgili her şeyi yine şirket sağlıyor arkadaşlar. Bot, monttur, bu tür şeyler. Yani şirketler böyle tümsekleri ortadan kaldırıyor. Bu konularda içiniz rahat olsun. Şimdi öncelikle şirketlerden bahsedeceğim. 3 tane şirket ismi vereceğim. Tabii ki çok daha fazla şirketler var ama bu sayacağım 3 tane şirket tamamıyla kendi egemenliği altına almış Alaska'daki balık şirketlerini. Öyle ki Silver Bay Foods bunların en öncesi ve yaklaşık 600 tane balık fabrikasıyla eş güdümlü çalışıyor. Birçok yerle kitlesel olarak transferler yapabiliyor vesaire. Bu işe alım konusunda sizi çok kolaylaştırır. Adamların gerçekten çok fazla bağlantıları var ve bu sizin daha fazla para yapmanıza yardımcı olacaktır. Silver Bay Food'u ilk sıraya ekliyoruz. İkinci olarak Alyeska ve Westward arkadaşlar. Bunlar aslında iki ayrı şirketmiş ama bu yıl birleşmişler ve güzel, geniş çaplı, yine kitlesel çalışan aynı Silver Bay Foods gibi bir şirket olmuşlar. Bu noktada Westward ve Ayenka'yı da önerebilirim. Bu saydığım 3 şirketi, daha doğrusu birleşmeden dolayı artık 2 şirketi kesinlikle radarınıza alın. Çünkü bunların yayılma politikası mükemmel. Size oradan buraya, buradan oraya transfer edebilirler. Şimdi gelelim yemek, konaklama ve çalışma koşullarına. Öncelikle konaklama konusunda günlük 15 dolar veriyorsunuz arkadaşlar. Bu gayet güzel bir ücret. Aylığa vurduğumuzda 450 dolar yapıyor. Bu gerçekten mükemmel bir kira için. Tabii ki kaldığınız odalarda 8-10 kişi olabilir. Böyle durumlar oluyor. Çünkü özellikle Alaska'nın adalarında altına bakarsanız birçok ada göreceksiniz haritada. Şuraya da koyayım. Bu adalarda zaten ev bulmak çok zor. O yüzden de böyle çok kişili odalarda kalıyorsunuz. 15 dolar da günün sonunda bakıldığında gayet iyi bir fiyat. Ama eğer o şirkette 4000 saatin üzerinde çalışmanız olursa sizin konaklama ücretiniz olmuyor arkadaşlar. Bunun yanında eğer o gün 8 saatten az çalışırsanız yine konaklamaya para vermiyorsunuz. Bunun sebebi bazı günlerde balık olmuyor arkadaşlar. Daha doğrusu bu haftasal şeyler olabilir. Tabii bu çok zor bir ihtimal ama yine de böyle bir ihtimalden bahsediliyor. Yani kişiler balığa gitmediğinde para kazanmıyorlar.
Ve dolaylı olarak da şirketler herhangi bir konaklama parası almıyorlar. Gelelim yemek kısmına. Yemekler çeşit çeşit arkadaşlar. Gerçekten yemek olaylarına bu kadar önem verdiklerini ben bilmiyordum. Ama araştırınca bir tatlı değil örneğin 3 çeşit tatlı, bir yemek değil 3 çeşit yemek, böyle fazlasıyla çeşit çeşit yemeklerin olduğunu duydum. Eğer inancınızdan dolayı yemediğiniz bir şey varsa onu belirtiyorlar. Yani bu yemek konularında bayağı hassaslar. Şimdi gelelim çalışma koşullarına. Biraz önce dediğim gibi 8 saatin altında çalışırsanız konaklama ücretsiz. Ama arkadaşlar bu şirketler sizi tamamıyla çalıştırmaya yönelik işletiyorlar. Yani bunun bir sebebi aslında oradaki balık yoğunluğu ve elemanları sonuna kadar kullanmak istiyorlar. Çünkü elemanların da yapacak başka işi yok. Alaska sürekli kar, yağmur, her neyse soğuk. Dışarıda pek bir etkinlik göremeyeceksiniz eğer giderseniz. Günlük 16 belki bazen 18 saatlere kadar çalıştırılacaksınız. Şimdi çalıştırılacaksınız diyorum ama bazen para her şeyi çözüyor arkadaşlar. O yüzden şimdi fiyatlardan bahsetmenin vakti geldi. Arkadaşlar genel olarak şirketler 17 ila 18 dolar arasında para verir. Bu çok şaşmaz. Ve 8 saatten sonra, daha doğrusu haftalık 40 saatten sonra her bir saat için %50 fazla para ödeniyor. Overtime yani arkadaşlar. Buna çok dikkat ediyorlar. Örneğin ben burada farklı yerlerde çalıştım. Yemekçilik, market işlerinde asla overtime yapmanıza sizin supervisor'ınız izin vermiyor. Böyle bir problem oluyor. Yani Amerika'nın neresine giderseniz gidin işvereniniz size overtime yapmanıza izin vermeyecektir arkadaşlar. Yapsanız bile 1-2 saat belki yaparsınız. Ama onun fazlasını istemezler. Bu konuda Alaska mükemmel bir cevher. Bunun hesabını kısaca yapmamız gerekirse haftalık 40 saatten sonraki her saat için 27 dolar yaklaşık ücret alıyorsunuz. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi market fiyatlarından bahsetmek zorundayım. Çünkü adalarda çalışacaksınız muhtemelen. Çünkü asıl iş adalarda oluyor. Sakın downtown'lara falan gitmeyin. Anchorage iyi bir yerdir. Ama arkadaşlar asıl iş adalarda oluyor. Bu güney adaları bayağı bir iniyor. Şöyle yine haritada göstereyim. Dediğim gibi işin daha çok olacağı yerler adalar olacağı için oraya da bazı market ürünleri gelmek zorunda ve o adalara ulaşım gerçekten maliyetli oluyor arkadaşlar. Bu yüzden örneğin Walmart'taki ürünler iki katı fiyatına satılabiliyor. Ürünler gemi yoluyla, hatta bazen gemi bile ulaşmıyor. Uçak yoluyla ulaştırılabildiği için ancak iki kat fiyatla satılıyor. Bu yüzden de biraz market alışverişi pahalıya patlayabilir ama dediğim gibi yemek işlerine şirketler çok önem veriyor. Dışarıda çok para harcayacağınızı sanmıyorum açıkçası. Zaten dışarıda da ne var, anladınız mı? Arkadaşlar bunun dışında vergi olaylarından bahsedeyim biraz da. %12 yaklaşık ödeyeceğiniz vergidir arkadaşlar. Bu federal vergidir. Herhangi bir income tax ya da sales tax yoktur. Yani gelir vergisi ya da Türkiye'deki KDV burada yok. Sadece federaller ödediğiniz para var. Bu miktar Florida'da %7 örneğin. Ve ayrıca Alaska halkına Permanent Fund Dividend adı altında her yıl doğalgaz, petrol ürünlerini çevreye pazarladığı için Halkına yaklaşık 1000 ila 2000 dolar arasında bir yardımda bulunuyor. Tabii ki bu da kalıcı oturuma sahip olmak ya da Amerikan vatandaşı olmak önemli. Bu olaylar böyleydi. Biraz da iklimden, suç oranlarından ve sağlık durumlarından bahsedelim. Öncelikle iklim durumu Alaska'da biraz farklı işliyor arkadaşlar. Örneğin 80 gün hiç gece olmuyor. Aynı şekilde 80 gece hiç gündüz olmuyor. Böyle bir ayrımı var. Aynı zamanda İskandinav ülkelerindeki gibi o yeşil auroraları izleyebileceğiniz zamanlar oluyor. Böyle farklı bir iklime sahip. Yıl içinde eksi 15 ve 20 derece arasında sıcaklık değişimi var. Tabii bu kuzey adalarına, güney adalarına gittikçe iyice değişebilir. Yani eksi 20 olabilir, eksi 25 olabilir. Ama genel olarak eksi 15 santigrat derece ve 20 santigrat derece arasında değişen bir sıcaklığı var. Suç oranlarına gelecek olursak Alaska'da bu oran yüksek. Neden yüksek bilmiyorum ama bence kamerasızlık, denetimsizlik. Alaska biraz daha serbest ortam, kırsal ortam olduğu için böyle suç oranları yüksek olarak gözüküyor. Ama bu suç oranlarından ziyade hayvanların tehlikelilik durumları daha etkili oluyor. Çünkü köpek balığı var, ayısı var, kurdu var. Alaska'nın vahşi bir ortam olduğunu söylememe gerek yok. Bunun dışında sağlık durumuna gelelim. Sağlık hizmetleri konusunda en iyilerden bir tanesi Amerika'da. Evet, çok ilginç ama burada Alaska'yı geri plana çeken sağlığa ulaşılabilirlik. Yani ulaşılabilirlik konusu sıkıntılı ama sağlık hizmetleri konusunda iyi bir yer Alaska. 8'de mi kapanıyor burası? Alaska ile ilgili tüm bilgiler bu şekildeydi. Ben şimdi buradan çıkacağım çünkü saat 8-9 gibi tüm bu tür parkları kapatıyorlar. İçeride kalmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar parkta kaldık yani şimdi böyle bir durum oldu. 911'ı aradım. Çok hızlı oldu. 3 dakikada hemen konuştuk, hallettik. Gelecekler. Ben ilk gittim oraya tektim. Bisikleti belki üstten taşır mıyım falan dedim de bisiklet 35 kilo yaklaşık. Kendimi atlarken bile orası biraz yüksek. Ondan bile çekindim. Sonra bu arabayı gördüm. Onlar da bir yazı görmüşler şurada. 911 arayın falan. Neyse gelecekler, halledeceğiz bakalım ya. Amerika'da parkta kalmadık da demeyeceğiz artık. Yani başımıza uzun zamandır bir şey gelmiyordu. Şöyle bir geldim buraya arkadaşlar. Şu manzarayla karşılaştım. Dikenli çitler zaten. Yani bunu da yaptık. Bunu da yaşadık. Olur ya, bir video için her şey değer arkadaşlar. Bir beğeni, bir abone olmayı çok görmeyin artık. Sizin için parklarda kaldık. Sizin için polisi aradık. Şerif abileri bekliyoruz. Park 7.30'da kapanıyormuş. Yani ben 8 diye hatırlıyordum. Ben buraya geldiğimde 8:11 geçiyordu saat. Ya bu kadar erken kapanır mı? Havaya bakar mısınız? Şu an hava aydınlık. Anahtarı ağacın arkasına falan koymuşlar sanırım. Şu an polis oraları arıyor.
Mesajı bırakıyorum. Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalık, beni ara.
Lütfen bir daha tekrarlar mısınız?
Erkan, Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalık, beni ara.
Olmadı beyefendi, kelimeler anlaşılmadı. Bir daha tekrarlar mısınız?